Hunlar ve İpek Yolu. Daha sonraları Çin ve İpek Yolu'nun denetimini eline geçirmek için Hun bölgesine saldırılara başlamış. Milat sıralarında Türk ve Çin orduları bu yolun denetimi için birçok kez savaşmışlardır. Casusluk yapan diplomatlar aracılığıyla Çinliler yavaş yavaş Hunların askeri sırlarını öğrenmişler ve ordularını ona göre yetiştirmişlerdi. Çinlilerin yeni kurdukları ordu Hun yöntemleriyle daha başarılı sonuçlar alırken Hun orduları da yenilmeye başladılar. Çin orduları bir yandan kuzeyde Hun akınlarının önüne geçerek diğer yandan da İpek Yolu'nun denetimini yavaş yavaş ellerine geçirmişlerdi. Hunlar devrinde Türkler çoğalmışlar ve Orta Asya'nın kalabalık kavimlerinden olmuşlardır. Altaylar ve Tanrı Dağları'ndan sonra Sibirya ve Baykal Gölü bölgeleri de Türkleştirilmiştir. Buralarda yaşayan Moğol toplulukları ise doğu bölgelerinde yaşamaya zorlanmışlardır. Hun devrine ait iskeletlerin antropolojik incelemesi bu durumu yansıtmaktadır. Türklerin beyaz ırktan oldukları ve hiçbir biçimde Mongoloid bir iz taşımadıkları yapılan incelemelerden sonra anlaşılmıştır. Mete, Orhun kıyılarına kadar gelen Tunguzları daha sonraları doğu bölgelerine sürmüştür. Değişik boyların kenar bölgelere yerleştirilmesiyle Orta Asya tam bir Türk ülkesi olmuştur. Hunlar Kore'den Karadeniz'e kadar olan bölgeye barış ve düzen getirmişlerdir. Mete Çin İmparatorluğu'na yazdığı bir mektupta egemenliği altında bulunan kavimlerin hepsinin barış ve refah içinde yaşadıklarını açıkça belirtmiştir. üç yüz yıldan çok bir süre tarih sahnesinde kalan Hun İmparatorluğu'nun son dönemlerinde bu durum değişmiş, Çin saldırıları ve entrikaları ile devletin zayıflaması barış ve refah düzenini sarsmış, Çin sınırlarında yaşayan Türkler Çin saldırıları sonucunda melezleşerek Hun birliğinden kopmaya başlamışlardır. Hun ordusunun giderek zayıflaması sonucu akınlar da durmuştur. İmparatorluğun zengin topraklarının dış saldırılara uğramasıyla gelir azalmış, ülke yönetimi sarsılmıştır. Çin'den vergi ve hediye alarak sağlanan ekonomik destek azalmıştır. İç huzursuzluk yöneticileri diğer kesimleri arasındaki ilişkileri bozmuş, Çin Hun hanedanı üyelerinden bazılarını kendine çekmiş ve iç kavgalara desteklemiştir. İki kardeş Hohenya ve Çiçi zamanında Hunlar ikiye ayrıldılar. Hohenya'nın Çin uyruğuna girme düşüncesi üzerine Çiçi kendisine bağlı birliklere ülkesinin batısına doğru çekildi. Milattan önce elli dört. Bir yandan Çin ile uğraşarak bir yandan da o bölgede yaşayan diğer kavimlerin direnmelerini kısarak şu Talas ırmakları düzlüğünde bağımsız bir devlet kurdu. Ne var ki bu Orta Asya'da Hun devleti fazla uzun sürmedi. Batıya doğru Hun göçlerini adım adım izleyen Çin ordularından başka bazı Türk boyları da yeni devlete karşı çıktılar. Çiçi'nin yeniden surlar ile çevirerek yaptırdığı Hun başkenti çeşitli saldırılarla yıkıldı. Çiçi ile beraber hanedanı yok edildi. Hunlar arasında bölünmeler.